Merhaba sevgili arkadaşlar, Yarışın Sesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Gustream ikinci altılı ganyanın çalışmaları bitti arkadaşlar. İkinci altılı ganyanımız iki bankodan oluşacak. İlk altılımız da iki bankodan oluşuyordu. Öncelikle tuttuğunuz atları yazmayı unutmayınız. Biliyorsunuz yarışları akşamdan hazırladığımız için gündüz çıkan atları göremiyoruz. Göremediğimiz için de verdiğimiz bankotekler yarıştan çıkabiliyor arkadaşlar. Burada yedekli bir sistem var. Özellikle on at üzeri koşan yarışlarda fazlaca atlar çıkıyor arkadaşlar. Çünkü onlar yedek olarak kaydediliyor. Fakat e, programda yine yer buluyor bu safkanlar. Biz de yer bulduğu için yine incelemek zorunda kalıyoruz. Hemen geçelim arkadaşlar. İlk e, altılımızda e, ikinci altının ilk üç koşusunu değerlendirmiştik. Hemen onları dinleyerek başlayalım. Daha sonra son üç koşuyu da e, sizlere aktarmaya aktarma çabasında olayım sevgili dostlar. Hemen başlayalım ikinci altılı ganyanla birlikte.
Birinci koşusu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı oluyor arkadaşlar. Burada sizlere bir alternatif de önermek istiyorum. Erken bahis oyunlarında oranlarında üçüncü at olan üç numaralı Cat Lady isimli safkan arkadaşlar son yarışında buradaki çoğu rakibini geçme başarısı göstermiş ve ikincilikle ayrılmış. Bu kez mesafede lehine gibi görünüyor arkadaşlar. Bu safkan yarışın kazananı olabilir. Sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. Şu an erken bahis oranlarında üçüncü at görünüyor arkadaşlar. Risk alabiliriz bu safkanı ufak kupon oynayan, eğlencesine kupon yapan arkadaşlarımıza. Daha sonra geniş kupon oynayan arkadaşlarımız, paraya gitmek isteyen arkadaşlarımıza dört safkan daha önereceğim arkadaşlar. Bunlardan ilki ara sonrası çıkmış olduğu iki yarışında da ikincilik çıkaran sekiz numaralı Miminis Time isimli safkan. Son yarışında özellikle yarışı erken liderliği aldığı için sonlara etkili gelen rakibine direnememiş arkadaşlar. Bugün sabırlı davranıp e, önlerde e, önlere erken sarkmazsa, sonlara kısa sprintin sonra saklarsa arkadaşlar yarışın kazananı olabilir. sekiz numaralı safkan erken bahis oranlarında, oranlarında da birinci at olarak çıkmakta bu safkan. İlk yarışında üçüncülük çıkartan ve buradaki çoğu rakibinden derecesinin iyi olduğunu gördüğüm o mesafede arkadaşlar dört numaralı Too Sexy isimli safkan zaten a, handikap puanı olarak da grubun en yüksek isimlerinden bir tanesi. Bu safkanı da kuponlarınıza yazmanızı şiddetle öneriyorum. Daha sonra ilk kez koşacak olan altı numara Publicain isimli safkan yine güzel bir orijinden geliyor. Galopları gayet başarılı arkadaşlar. Bu safkanı da kuponumuza yazalım. Ve yine galoplarını çok beğendim ve kanatlı olarak fena görünmeyen bir numaralı Altaf isimli safkanı da kuponuma eklediğim son isim olacak. Dördüncü koşudaki sıralamamız üç alternatif tek, rakip sekiz, dört, altı ve bir numaralı safkanlar arkadaşlar sırasıyla değerlendirebiliriz. Sizler de tuttuğunuz at varsa kuponlarınıza ekleyin bu zor koşuda. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde yine bir alternatif tekten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada erken bahis oranının ikinci at olarak çıkan altı numaralı Ward Avain isimli safkan E, bu sezon ağır değiş değiştirdikten sonra arkadaşlar e, kazancını nereden baksanız altı katına çıkarmış. Yani kazancı o zamanlar sekiz bin dolarmış. altı katı kadar arttırma başarısı göstermiş bu safkan. Özellikle Egard Zayt isimli jokeyin sürekli üzerine bindiği ve bugüne kadar bindiği yarışların yüzde elli yedisinde başarı gösterdiği oranlarda görünmekte. Bu safkanın alternatif tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Ağır bakım olarak da iyi bir ağırdan geliyormuş. Ağır ekürlerde sürekli tabelada dolaşan safkanlardan oluşuyor arkadaşlar. Yani kaliteli bir ellere ellerde bu bugünkü koşacak altı numaralı safkan. Alternatif tek olarak öneriyorum bu bilgiler dahilinde. Daha sonra ayağına bir seri safkan olan dört numaralı Sus bugün çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yarışına gidebilir arkadaşlar. Son yarışında da önlere erken düşemeyip sonlarda atak yapmak istedi fakat bu performansını gösteremedi. Bir önceki yarışında güzel bir yarış e, ortaya koymuş. Ayağına seriliğiyle ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bugün önlerde kuracağı sert tempoyu erken alırsa rakiplerinden kaçan bir safkan var mı onları da tam olarak bilmiyorum. Hangi safkanın karakteri nasıl, yarış karakteri nasıl, o yüzden e, hani kaçan bir safkan varsa etkilenebilir fakat yarış önlerde e, tempo kurarsa bin iki yüz metreyi beyaz bayrak ayna yarışına götürebilir. dört numaralı Suz isimli safkanı da ilk isim olarak kuponlarımıza ekleyelim sevgili dostlar. Daha sonra arkadaşlar bir alt grupta koşmuş olsa da son yapmış olduğu yarışındaki ikinciliği fena olmayan yedi numaralı Gilda F isimli safkan yine sizlere önereceğim bir diğer isim olacak. yedi numaralı safkanı kuponlarımıza üçüncü isim olarak yazalım. dokuz numaralı Tus Royce isimli safkan geçen sezon arkadaşlar şartlı yarışlarda üç kez üst üste kazanmış. Bugünkü birincisiyle kazanmış. Üstelik arkadaşlar bu sezon iki yarış görüp nefes toplamış, kondisyonunu toplamış. Bu safkanı da kuponumuza ekleyelim. üç numaralı Funky Rust isimli safkansa son yarışını grup mücadeleleri yapıp yarışı sonuncu bitirmiş arkadaşlar. Fakat bugün denk grupta koştuğunu sizlere aktarmak isterim. O günkü yarış çimmiş, bugün sevdiği piste dönüyor. Bu safkanı da kuponumuza üçüncü isim olarak ekleyelim ve geçelim altıncı koşu birinci altılı ganyanın son ayağına. Altın koşuya geldik arkadaşlar. Burada da bir banko tekim var. Yine erken bahis oranlarında üçüncü at olarak çıkıyor. Bugün e, koşacak olan altı numaralı Dianda isimli safkan son yarışını bu pist ve mesafede yaparken sonlara e, etkili gelen rakibine direnemeyip ve ikincilikle ayrılmış. Bugün o rakibi yok arkadaşlar. Buradaki çoğu rakibini geride bırakma başarısı göstermiş. Fakat farklı gruplardan gelen isimler de var. O isimlerin yarışlarını seyrettiğimde bu safkan kadar etkili gelemiyor sonlara. altı numaralı Dianda'yı sizlere tek olarak öneriyorum ve kendi kuponuma da tek olarak bırakıyorum. iki banko ve iki alternatif tek önerdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, ses kaydı birinci altılı ganyanın ses kaydı sonuç koşu. O yüzden hatamız falan olduysa sizlerden özür dileriz. Geçelim arkadaşlar. E, dördüncü ayağı ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına bir bankomuz daha var. Burada yedi numaralı Envotainti isimli safkan son yarışını kazanacakken arkadaşlar tam sprintine başlarken rakibinin önüne kırdığını gördüm ve sprintine atamadı. Bu safkan nereden baksanız elli metre sprintini geciktirdi. Geciktiren sprintini dış kulvara alan jokeyi en dış kulvardan koptu geldi ama yarım boyla ikincilikle ayrıldı. Bugün çok kuvvetli geldiğini gördüğüm bu safkan yarış içerisinde güzel bir yer tutup trafiğe takılmazsa ve yapacağı etkili sprintini sonlara saklarsa yarışın kazananı olacaktır arkadaşlar. Benim bugün e, kuponumda ikinci altılı ganyanında ikinci tekim olacak yedi numaralı safkan dördüncü ayakta sevgili dostlar. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar burada e, yarışın sert tempoda geçeceği yazılan yorumlar arasında dış e, sitelerde yazılan e, yazılar arasında burada çok sert tempo, e, sert bir sprinte sahip olduğunu gördüm. dört numaralı Dixon Candlelight isimli safkan sonlarda çok etkili gelerek yarışın kazananı olabilir. Bu safkanı da sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. Son yarışında da etkili bir sprint atmış fakat yarışın e, bitimine e, iki yüz metre kalmasına rağmen e, yaptığı sprinti yetiştirememiş. Daha doğrusu e, rakibi o gün çok güçlüymüş. Rakibi de kesmemiş arkadaşlar önde. O yüzden ikincilikle ayrılmış. Bugün sert e, yapacağı sprintle birlikte şanslı gördüğüm ilk isimdir dört numaralı safkan. Daha sonra son yarışını kazanırken e, uzak ara kazanan bir numaralı Smaç isimli safkan bugün şans verdiğim bir diğer isim olacak. Her ne kadar meydandan geliyor olsa da mesafe kısa olması ara, ayağına seri bir safkan olan e, bu safkana yarayacaktır arkadaşlar. ikide iki yapabilir. Son yarışını kazanarak geliyor bu koşuya. Son yarışındaki yapmış olduğu üçüncülüğü e, bu pist ve mesafede olan yedi numaralı Amsum Rail isimli safkan e, yine etkili bir yarış ortaya koyabilir arkadaşlar. Grubun e, en deneyimli isimlerinden bir tanesi, en yaşlı isimlerinden bir tanesi e, deneyimini kullanıp yarışı lehine çevirebilir. Daha sonra yüz kırk yedi günlük bir aradan gelen ve son yapmış olduğu dördüncülüğü fena olmayan iki numaralı Fallen Faith isimli safkan sizlere önereceğim dördüncü ve son isim olacak sevgili dostlar. Beşinci ayaktaki sıralamamız dört alternatif tek rakip bir, yedi ve iki numaralı safkanlar olacak ve geçelim dokuzuncu koşu altı ikinci altılı ganyanın son ayağına sevgili arkadaşlar. Günün son ayağı arkadaşlar ilk olarak beş numaralı Battle Leon isimli safkandan bahsetmek istiyorum. Pardon arkadaşlar, beş numaralı Prince Ekver Six isimli safkandan bahsetmek istiyorum. Bu safkan ilk yarışında favori çıkmasına rağmen yarıştan yedincilikle ayrılmış, çok iyi bir kanatına sahip. İlk yarışında arkadaşlar bir tane bile kırbaç yemeden yarışı bitirmiş arkadaşlar. Bu safkan kırk günlük bir aradan geliyor. Ekürlerinin e, jokey'e verdiği e, öneridir arkadaşlar. Safkanı sıkma, kendi halinde bitir diye önermişlerdir. İlk yarışında bir yedincilik çıkarmış. Bugün yarışın kazananı olabilir. beş numaralı safkana dikkat çekmek istiyorum. İlk yarışında yedincilik yapmış olsa da bu safkanı ilk olarak kuponumuza yazalım. Daha sonra bu sezon yarış hayatına başlayan yedi numaralı bir Alle isimli safkan son yarışında yapmış olduğu ikinciliği fena değil arkadaşlar. Koştukça üzerine koyduğunu gördüm.
Daha sonra son yarışını e, handikap koşup beşincilik elde eden altı numaralı Bart Leon isimli safkan sizlere önereceğim. Üçüncü ve üçüncü isim olacak sevgili arkadaşlar. Bu sezon koşarken koşmuş olduğu yarışında buradaki çoğu rakibini geride bırakıp ikincilik elde eden on dört numaralı Smart Rocket isimli safkan sizlere önerdiğim dördüncü isim olacak sevgili dostlar ve bir isimden daha bahsetmek istiyorum. İlk kez start alacak olan ve galoplarının galop derecelerini beğendiğim üç numaralı Limitint isimli safkan ise sizlere önereceğim beşinci ve son isim olacak. Son ayaktaki sıralamamız beş, yedi, altı, on dört ve on üç numaralı safkanlar olacak sevgili arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Herkese bol şans.